Sonuçta şey kaldı. Burada bir düzeltme yapalım. Kenan, biz geçen gün dedik ya Nisan ayında niye atama yapıyorlar? Nisan ayında atama mı olur dedik. Onu bir düzeltelim çünkü bir bilgi eksikliğimiz vardı bizim. Nisan ayında atamaları yapıyorlar ama atamalar Haziran'da, yani okullar kapandıktan sonra yürürlüğe giriyormuş. Orada da özür dileriz. Yani bizim bilgi eksikliğimizden dolayı.
Benim hatam.
Peki liseliler niye yürüyor? Dün biraz konuşmuştuk. Devam ediyor eylemler. Çünkü proje okullarda 6000 kadar öğretmen bir kararla çat diye görev yerleri değiştirildi. Öğrenciler de diyorlar ki dönemin ortasında bizim sevdiğimiz öğretmenleri niye yolluyorsunuz? Kardeşim, millet şunu soruyor. Neye göre bu 6000'i yolluyorsun? Öğretmenler diyorlar ki ya belli bir iktidara yakın sendikaya üye olmayan herkesi yolluyorlar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Öğrenciler de diyor ki nerede Atatürkçü, AK Partili öğretmen, AK Partili olmayan öğretmen?